Bursa Büyükşehir Belediyesi adına Bursa Kültür Sanat ve Turizm Vakfı tarafından bu yıl otuz altıncısı düzenlenen Altın Karagöz Halk Dansları Yarışması'na katılan ekiplerden Letonya ve Kuzey Makedonya ekipleri gösterilerini sergilemek üzere Yenişehir'e geldi. Tarihi Yenişehir Belediyesi'nde Başkan Ercan Özel'i ziyaret eden ekipler kısa bir sohbet gerçekleştirdi. Yenişehir'e gelen Halk Dansları topluluğuna İngilizce hitap eden Özel teşekkürlerini iletti.
Participants, ladies and gentlemen, I would like to welcome our guest from North Macedonia and Latvia.
Başkan Ercan Özel, Letonya ve Kuzey Makedonya'dan gelen misafirlerini ağırlamaktan mutluluk duyduklarını belirtti.
Bugün burada otuz altıncı Altın Karagöz Halk Dansları yarışması dolayısıyla Bursa Büyükşehir Belediye'miz ve Yenişehir Belediye'mizin organizasyonunda Kuzey Makedonya'dan ve Litvanya'dan misafirlerimizi ağırladık. Letonya'dan misafirlerimizi ağırladık. Çok güzel bir performans sergilediler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yenişehir halkı olarak onlara kocaman bir alkış gönderelim. Thank you so much.